Sizlerle e, End portalının seedinin ve ne, ne, nerede olduğunu göstereceğim. Adventure'dan buraya Final yazıyorsunuz. Hepsi büyük. Final. Buradan istediğiniz olun. Ben create olacağım. Bu gittiğiniz köyden tam şunun, abi dur. Tam şunun şu bir tane öncesinden şuradan böyle inin. İnin böyle. İn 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 in. Şöyle bir yer göreceksiniz. Buradan gidin. Gidin aşağı gidin. Gidin gidin gidin. Gidin şöyle şöyle bir yer bulacaksınız. Şurası boş. Şuradan gideceğiz. Çünkü ben daha, daha önce geldim. İşte burada. Burayı kıracaksınız. Ve buradan böyle. Buradan değil sanırım. Aynen buradan bakmıştım. Buradan. Arkadaşlar buradan böyle. Böyle gideceksiniz arkadaşlar. Burada bir yer var. Ben böyle gittim. Burayı kırın. Kırın iki blok. Şuraya gelene kadar. Sonra şöyle. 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 İşte. Böyle. Şuraya gittim. Buraya kazdım. Yoktu. Şuradan gittim. Tıkçı. Buradan geldim. Buradan gidiyorsunuz. Ve End portalı. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Bir tanesi burada. Aynen. Ah, bok yedik. İşte böyle artık End portalına nereden gideceğinizi biliyorsunuzdur. Ve seedini de biliyorsunuzdur. Yani tohumunu da biliyorsunuzdur. Ananı. Artık End portalına nasıl gideceğinizi biliyorsunuz. Bay bay.